Evet, can dostlar merhabalar. Ayhan Aydın'ın mikrofonu hep çalışıyor öldüğü güne kadar. Artık göçtüğümüz gün gelirler, mezar başımızda derler ki bu arkadaş emek verdi gerçekten. Bütün uğraşımız, çabamız gençlerimize, yolumuza, geleceğimize, çocuklarımıza bir şeyler bırakabilmek. Geleneği yaşatanlar, yolda yürüyenler, emektarlar, sadıklar, aşıklar, cümle erenlerin izinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ankara günleri. Aslında Ankara e, yapılması gereken çok iş olan bir şehir. Çok birçok kökler var burada. Yani İstanbul'da yaşayan, İzmir'de yaşayan, Türkiye'nin neresinde yaşarsa yaşasın, herkes der ki bizim şehrimizde de yapacak çok iş var ama Ankara her yönüyle ihmal edilmiş bir şehir. Ne hikmetse birçok derneğin, federasyonun merkezi burada ama çoğunlukla daha çok demokrat, devrimci, laik bir sistem, düzen e, ekseninde çalışmalar yürüyor. Gelenek var, semah dönenler var, cem yapanlar var ama <clears throat> ben bunların yeteri kadar değerlendirilebildiğine inanmıyorum. otuz yıl boyunca çok insanları kaybettik, çok büyük değerleri kaybettik, ozanları, dedeleri kaybettik. Dolayısıyla Ankara'da bu alan araştırmaları, Ankara kent merkezindeki alan araştırmalarını da çok yetersiz görüyorum. Keşke ne diyelim on tane Ayhan Aydın olsa, on tane de Ayhan Aydın'ın canı olsa, bir canı da Ankara'da olmuş olsaydı da gelseydi, burada da yüzlerce söyleşi yapsaydı. Elbette ki kendimize haksızlık yapmıyoruz. Nice nice söyleşilerde yaptık, çekimler yaptık. Ankara'yı da ihmal etmedik ama tüm gün burada çalışma yapmak gerekirdi. Evet, yıllar yılı aynı yolda, aynı erkanda, aynı izde, kendi felsefesinden ödün vermeden yürüyen canlarımız var. Ee, Ankara'nın, Tuzluçayır'ın simgeleri var. Dolayısıyla biz de onlarla söyleşiler yapıyoruz. Bir süredir de işleri yoğun, biraz da rahatsız da olsa Ayhan Aydın ne yapsın? Ee, o da insanları bırakmıyor. Kendisi tevazuluk gösterdi ama biz yine onu yakaladık, bırakmadık. Mehmet Uzuner dostumuzla, sevgili başkanımızla birlikteyiz. Ankara Tuzluçayır Cemevi'nde yıllar yılı Cemevleri Yaptırma Derneği'nde yap, vermiş olduğu mücadeleleri, buradaki cemleri toparlamaları ve bütün kurumları ayırmadan, insanları ayırmadan, devleti, milleti, belediyeyi, şunu bunu ayırmadan yeter ki Alevilikle ilgili yol alınsın diyerekten e, fedakarlıklar gösteren sevgili başkanımız. Aşk olsun, merhaba.
Hoş geldin.
Evet, e, Böyle bakıyorum. İşte koca koca federasyonlar, koca koca dernekler, cemevleri İstanbul'da, Türkiye'de. İşte bakın asıl cemlerin yürüdüğü, lokmaların verildiği alt katı da daha önce fotoğraflamıştık. Böyle güzel bir şekilde bakın her şey intizamlı bir şekilde sevgili başkanımız bu çalışmaları sürdürüyor. Efendim nasılsınız? Aşk olsun, dost cemali gördük, didara geldik, aşk ile nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Ayhan Bey. Baştan e, bizi onurlandırdınız. Ne kadar rahatsız da olsa, senin de çok iş yerinde olsa Ankara'ya geldiğin zaman bizleri hiçbir zaman ihmal etmedin. Telefonla aradım ama işte imkan olmadı bazen. Bazen de işte senin zamanın oldu, benim olmadı. Ama bu yolun yolcusuyuz, gönül yolcusuyuz. Ben arzu ediyorsanız siz sormadan veya e, derneği nasıl kurduk, amaçlarımızı tamam.
Ben iki bölüme ayıralım. Ben diyorum ki siz biraz rahatsız da olsanız, zamanda kısıtlı da olsa benim en büyük vasfım işte biraz kişileri tanıyalım, köyünü, kentini tanıyalım ki o zenginliğimizi de tanıyalım. Ankara'ya gelmeden, bu cemevine gelmeden önce sizi bir tanıyalım. Nereliyiz, ne zaman doğduk, köyümüzü, kentimizi, ocağımızı, bucağımızı bir dinleyelim sizden.
Ben e, Şar- e, Sivas Şarkışla Ortaköylüyüm. Garip Musa Ocağı'ndanım. Annem zaten Garip Musalı'dır. Hatta bizde Terme Ocağı diye bir ocak vardır, onu çoğu bilmez.
Evet.
İşte bin dokuz yüz altmışta Ankara'ya biz geldik.
Ne zaman, ne doğ, kaç yılın doğumluyuz?
bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum.
kırk sekiz doğumlusunuz.
Evet.
Hmm.
İşte Ankara'ya geldik. Ankara'da otuz seneye yakın bir esnaflık yaptık.
Köye bir dönelim. Biraz biraz alacağım.
Evet.
Tabii size daha uzun belki söyleşmek lazım ama yine de ben bırakmam. Ortaköy, yani o bölge biraz ozanlarıyla anılan Aleviliğin atar damarlarından birisi.
Tabii.
Dolayısıyla sizin köy de önemli. Biraz şöyle bize köyden bahseder misiniz?
Yine bizim köyümüz, yani o Emlek Havarisi denir Kızılırmak'ın belli bir kısmına. O köylerin içinde en büyük köydür nüfus olarak, eğitim, kültür yönünden okumuş olarak. Yani bizim oralarda hemen hemen okumayan kişilerimiz çok azdır. Bizde çok ayıplarla bilhassa kadınları okutmayı hep düşünmüşüzdür. Öğretmenlerimiz çok. O zaman tabii Pamukpınar İlköğretmen oku-, şeyi vardı, okulu vardı. Oralarda mezun olanlar şimdi hepsi emekli oldu.
Yani şöyle söyleyeyim, hiçbir köyde daha e, şeye gitmezken, e, diğer hani böyle okullara falan gitmezken bizim köyde bir büyük bir hamleyle e, işte öğretmen okullarına, Ciğer Atölyesi diye Sivas'ta bir devlet demiryollarına bir yeri vardı. Oralara falan girdiler. Bilhassa öğretmenimiz çok, subaylarımız var, astsubaylarımız var o zaman şeyde. Ben de hatta köyümüzde ortaokul yoktu. Ortaokulu ben Karaözü'nde okudum.
Karaözü de önemli bir köy.
Evet, Karaözü çok güzel eğitimde Türkiye'de yani en başa güreşen bir köydür. Çok eğitim, kültür.
Kitaplar da var o konuda, köyle ilgili.
Evet. İşte ortaokulu ben orada bitirdim üç sene. Ondan sonra
Peki nasıldı? Biraz e, yavaş geçelim. Köy nasıldı? Yani ilkokulda köy yaşamı ne, ne, neyle geçinirdi köy?
vallahi
Köylülerin ilişkileri nasıldı?
vallahi bizim e, babamız çift, çiftçiydi. Hayvancılığımız önemliydi. Babam çok böyle hayvanlara veya çiftçiliğe çok önem veren kişilerden biriydi. Ve onun yanında da çok aydın birisiydi. Yani böyle hani kızlar okumasın, oğlanlar okumasın diye hiçbir zaman öyle ağzına bir kelime ben duymadım. Hatta imkanların ne el verdiyse onun dışına bile çıkarak bizleri okutmaya çalıştı. Ağabeyim vardı benim. Rahmetli, o da öğretmendi.
Nerelerdeyiz?
İşte ben de okuduk, küçük kardeşimi okuttuk, kız kardeşimi okuttuk. Yani şöyle söyleyeyim, bizim evimizde okumayan kişimiz kalmadı. Ama şartlar tabii eskiden böyle değildi. Biraz sıkıntılıydı. Köyümüzde ortaokul olmadığı için başka yerlere gidiyorduk. Orada hem e, ders çalışıyorduk, hem çalışıyorduk, hem para biriktiriyorduk, hem böyle e, para biriktirmek için kaynaklar arıyorduk. Yani o yaşta, küçücük yaşlarda. Hatta ben en çok etkisi altında kaldığım bir şey vardır. Babam belki altmış yetmiş senedir koluna bir saat alamadı. Ben köyde, Karaözü'nde e, bağlara, bağ bozumlarında veya diğer zamanlarda gitmiş gazel toplamışızdır. O üzümlerin diplerini doldurmuşuzdur. Onların böyle verdikleri işte iki lira, üç liraya falan hiç unutmuyorum. doksan kuruşa bir Kayseri'den saat aldım ve Şubat tatilinde köye gittiğim zaman babama götürdüm. Babamın koluna o saati taktım. Babam oturdu böyle ağladı. Ki köyde o zaman hani radyo yok. Saat bile belli kişilerde var. Onlar da hep hani cep saatleri filan. Yani öyle bir yaşantımız vardı. Babam hayvancılıkta e, İyiydi yani şeylerimiz, malımız, davarımız, durumlarımız da iyiydi. Ama biz onlara heves etmedik. Bizi de onlara heves ettirmedi. Dedi, bilhassa dedi yani okuyun yavrum, okuyun, okuyun. E şimdi Karaözü bizim köye göre uzak. O zaman yüz altmış kuruş bir yol parası vermemek için trenle gidip geliyorduk. İnan o Saraç köyüne kadar İhsanlı'da iniyordu. İhsanlı'dan sonra bizim Kızılırmak'ın kenarından köye kadar yani elli altmış kuruş bir e, birikimimiz olsun veya artıralım diye yedi sekiz saat yol yürüdüğümüz oluyordu. Ben de işte o durumlarda çok zaman hep boş gitmedim köye. Köye giderken Karözü'nde çok ağaç, ağaçlar çoktu. Yani onun meyvesi falan çoktu. Ben onlara mesela bir bel falan bellerdim. Onlara derdim ki bana iki üç tane elma ağacı vereceksin veya bir tane kayısı vereceksin. Onu da alırdım işte söküp omuzumuzda iple bağlarım ta o yedi sekiz saatlik yolda köyümüze götürüp bahçemize dikmişizdir. Hatta daha benim diktiğim o ağaçlar şimdi böyle meyveleri verdi. Hatta yaşlandılar. Köy hayatımız öyleydi.
Köylerde ozanlar, aşıklar, dedelik, dervişlik.
Vallahi köyde şöyle söyleyeyim, bizim işte Aziz Üstün diye bir ozanımız vardı. Ozan çoktu da. Mesela rahmetli Aşık Veysel oralarda e, tanınmış. Ali İzzet Özkan, Aziyet diye bir yine şeyimiz vardı. Diğer köylerden de vardı ama bunlar tabii öbürleri hep popülerdi. Ali İzzet veya işte Aşık Veysel'e ben çok zaman köylerde bir düğün olduğu zaman bizim yani durum biraz normal iyiydi, çok da kötü değildi. Babam atına gönderirdi, köyden gider Sivrialan'dan ben Aşık Veysel'i kaç defa köye getirmişimdir. Sabahlara kadar muhabbet etmiştir. O eski dönem şeyler vardı biliyorsun, o teyipler böyle büyük tekerlekli büyük büyük. Onları da sabahlara kadar çalar, söylerler, muhabbetler güzeldir. Bektaşi şeyler söylerler ama tabii şimdi onların söyledikleri hiçbir şiir, ben o zaman duyduğum şiirin hiçbiri Aşık Veysel'in e, kitaplarında geçmedi ve irticalen söylerdi. Yani anında söylerdi. Onu getirdik işte bir iki gün köyde falan kalır, sonradan geri götürür, Sivrialan'ı bırakırdık.
Biraz anlatır mısınız anılar? Mesela atla gidiyorsunuz, evinin hali nasıldı? Siz tabii kırk sekizlisiniz. Ee, tabii gençlik dönemleriniz. Dolayısıyla hatırlıyorsunuz tabii Aşık Veysel kimdir diye kafanızda nasıl bir imaj var? Onu getirdiğinize göre isteniyor.
Vallahi şimdi Aşık Veysel'in ben en çok hayran olduğum tarafı, yani gözü görmediği halde Okuma yazması olmadığı halde o şiirleri nerede topladı, nasıl topladı, o kafa kapasitesi onlara nasıl cevap verdi? Ben bunu hep düşünmüşümdür. Hatta bugün bile yani bu şeyleri düşünmüşümdür. Ve irticalen yani anında şeye, e, bir şiir rahat söyleyebiliyordu. Hatta hiç unutmam, bir milletvekili köyde yine bizim kapının önünde içki içiliyor düğünde. Adamın adı neydi? Şimdi şu an hatırıma gelmedi. Tuttu şeye, Ozan'a dedi ki, aşığım dedi, bana bir şey söyle dedi ya. Güzel bir şiir söyle dedi, hatıra olarak kalsın ben yazayım filan dedi. O da e, ben dedi söylerim ama söyleyeceğim her şeye sen katlanmak zorundasın filan dedi. O da şimdi çok güzel bir şiir söyleyecek diye heves ediyordu. Arkasından eline sazı aldı. İşte sabah sabah bana çatma, ne istiyorsun Bay Raşit? Yontulmadık odun gibi karşıma çıktın Tay Raşit dedi. Ozan'ım sus, daha ben devamını istemiyorum dedi o zaman. Yani böyle yalakalık, şarlatanlık falan yapan bir kişi değildi. O durumdaydı bile.
Peki ata e, yani nasıl hatırlıyorsunuz? Şimdi e, onun e, Ortaköy'den Sivrialan e, gidiyorsunuz, sen ata biniyorsun.
Evet. Terki tabii iki, iki atla gidiyorduk. Onu ayrıca öbür ata bindiriyorduk. Terki dediğim şey var. Ben de normal öbür atla onun önünden çekip geliyordum.
Ne kadardır mesafe? Yakın da olsa yine ama işte ev hali nasıl?
Yakın yakın o kadar şey değil.
Ya mesela onu gençlikte ne hatır köyü, orayı nasıl hatırlıyorsunuz?
Evet.
O köyü, gittiğiniz evi ya da nasıl e,
Vallahi köy, köyün ortasından o zaman bir su akardı ama şimdi o su nerededir? O su neden akıyordu? Yani bir dere midir veya bir kaynak suyu muydu? Böyle çamurlu falan bir sulardan geçiyorduk. Gidip alıp geliyordum. Ben giderdim rahmet.
ne diyordunuz? Beni işte gönderdiler Ozan'ım, seni almaya mı geldim diye.
Tabii babamın adı, babamın adı Çöllüogül'ün Bektaş diye anılırdı.
Çöllü Bekler.
Çöllüogül'ün Bektaş Ağa'nın oğluyum diye vardığım zaman zaten Aşık Veysel'de öyle bir hafıza vardı ki inan her şeyi unutmaz, sesinden alan bir e, sezgisi var idi. Hatta bir gün bizim evde bunu işte muhabbet yapıldı, sazla çalma falan şeye götüreceğiz. Sivrialan'a götüreceğiz. Millet dedi ki şaka eskiden, millet hep espri yapardı. Babama dedi ki Öbür arkadaşları dedi ya, babam biraz şeydi, boylu poslu baba yiğitti diye. Şu dedi eşeğin üzerine uzan, Aşık Veysel yani bir töke sesin
He.
düşsün, bir espri olsun gibisine öyle bir şey oldu. Babam uzandı. O böyle geldi sanki gözüyle görmüş gibi, o görmediği halde yani bunlar e, çok kaba olacak. Ulan dedi babamın ya boy bosunda bir, ulan dedi ayı beni düşürünce eline ne geçecek dedi.
Allah Allah.
<laughs> Ondan sonra babam tekrar kalktı, üstünü başını temizledi, e, tuttu oraya, işte bindirdik aldık geldik. Yani öyle de bir hissi vardı. Çok tanırdı.
Gelir giderken konuşur muydu yolda?
Vallahi işte fazla şey yapmazdık da işte okul.
Sazını sırtına mı alırdı, yanına mı alır?
Tabii bir şeyden bağlı götürürdü.
Ata bindirirdiniz, at da gelirdi.
Oradan gelirdi. Benim işte okul durumumu sorardı. Ne bileyim ben işte o Beserek'teki dağları, şunları, bunları, onların e, şeylerini böyle hayal herhalde o eskiden gözü kapanmadan evvel herhalde oralar biliyor ki. Hep oralardan bahsederdi. Bizim orada işte Çamurlu Dere diye bir yerimiz var. İşte Çamurlu Dere'ye geldik mi filan derdi. Oradan e, çıkar gelirdik.
Kaç gün kalırdı?
Vallahi işte düğün bizim köylerde üç gün filan sürerdi. Üç gün, dört gün kalırdı.
Gelir, sahne mi alırdı? Milletin ilgisi mi?
Yok yok normal işte muhabbet yaparlardı.
Muhabbet yaparlardı.
Şimdi o zaman köy düğünlerinde biliyorsun böyle kurban kesilir. Yani kurban demeyeyim de yemeklik için et kesilirdi.
Evet.
Onları e, bunlar e, sabahlara kadar biz yahni deriz o zaman. Şimdi adı filan unutuldu. Şimdi ne dediği bilmiyorum. Yahni taşırdık önümüzdeki evlerin üstüne. Onlar da işte rakı biterdi. O zaman işte kimin düğünü olacaksa ona şarap veya rakı hazırlanırdı bir sene evvelden. E, küpler vardı böyle büyük büyük kocaman küpler. O küplerin içinde ağızlarını kapatırlardı. Hatta sıcak bir yerde. Hatta bizim bir atın biri de kapağını düşürmüş. Onu içmiş şeyi <laughs> sarhoş oldu.
Allah Allah.
Ya bizim orada Yusuf vardı, Yusuf Taşdelen. O geldi atı kurtardı. Ata şöyle bir e, normal eski yeşil sabunlar vardı hatırlarsınız.
Ha.
Onu getirdi böyle bıça- bıçağın uzuyla küçük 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 yaptı. Üzerine iki tane üç tane bir yumurta kırdı. Çırptı falan böylece. Atın ağzını açtılar. E, ata o şeyi verdi.
İlaç gibi, müsil gibi artık nasıl ne anlaşılırsa anlaşılsın. Atı istifar ettirdi. O kadar çok içmiş ki böyle ahırın içi şeyden e, şarap kokusundan geçilmiyordu. Hatta bunu
Belki sudan ziyade bir tatlı geldi ona da yani.
işte orada içmiş, evet.
<laughs> He, içti.
<laughs>
Peki köylerdeki bu muhabbet ortamları, e, o zaman büyük evler mi vardı? Toplanır mıydı insanlar, gençler?
Vallahi köylerde evler vardı. Mesela bizim e, odamızda vardı. Hatta kışın e, sizin orada bilmiyorum var mıdır? Kendir, kenevir vardı. Onlar e, kışın şeyler ıslanır derelere. Derelerden sonra oradan çıkarılır, getirilir, o çubuklarından ayrılır. Onlardan urgan yapılır, ip yapılır, bilmem e, heybe yapılır filandı. Onlar onları kırıp yaparken yaza, e, misafirler de gelirdi. Onlar devamlı kırardı. Hem muhabbet ederlerdi. Eskiden öyle çay, may, çaydanlığın üstü filan yoktu. Tek çayla demlerlerdi biliyorsun. Ocakta getirir, içerlerdi.
Nasıl muha- sohbetler ne şekilde devam ederdi?
Vallahi çok güzel sohbeti. Hep askerlikten bahsederlerdi eskiden. En çok onları bahsederlerdi. Biz de tabii yalan da olsa, doğru da olsa onları böyle bir heyecanla dinlerdik. Bilhassa askerlik şeyleri olurdu. Hatta bir gün e, bizim Hasan Yazar diye birisi yine bizim evde öyle kendir falan yapıyor. Babam da eski e, topçu bölüğündeymiş. Şimdi Hasan Bey bir huyu vardı. Kimin hatası olsa yüzüne söylerdi. Hiç lafını çekmeyen birisiydi. İşte babam onun varlığından haberim olmadı, unuttu mu ne yaptı? Ya dedi biz dedi işte top dedi buradan atıyorduk dedi. İşte tepenin arkasındaki dedi şeyleri vuruyorduk filan. Onlar dedi elimizden kurtulmuyordu filan dedi. Ondan sonra Hasan'a rahmetli oldu. Şimdi ruhu dinliyor. Bekir abi biraz küçük at diyordu <laughs> babama. Onda tamam sen yine burada mısın diyordu. Tamam diyordu ya işte atıyorduk oradan düşürüyordu falan. Böyle bir e, muhabbetle geçiyorlar.
Peki cem cemaat yani sazlı sözlü muhabbetler nerede oluyordu?
Cem cemaatli cem vallahi işte o köyün eskiden büyük şeyleri vardı.
Aynı yerde mi oluyordu?
Yani bilhassa ahırlarda hem sıcak oluyordu kışın hem de e, müsait olurdu. Bazen çok güzel odalar vardı. Eski büyük odalar. Büyük odalarda cem yapılırdı. Mesela bizim Öztokların bir odası vardı. Ben iyi hatırlıyorum. Kahvelikleri falan vardı yan tarafında.
Babam giderdi, ben de peşinden giderdim. Ben şimdi saat on ikiye bire doğru falan uykum gelir, uyurdum. Yani şey demezdim, tahammül edemezdim ama o cem çörek, çörek dediğimiz hani şeye, lokmaya, ona bayılırdım. Bilhassa onun için giderdim. Şöyle küçük küçük güzel güzel keserlerdi muska gibi falan böyle şekilli mekilli. Ben onun tadını hiçbir şeyde bulamıyordum. Babam beni böyle omzuna alırdı. Elime de o işte çörekten, lokmadan verirdi şimdiki lokma. Yiyerek yukarı, bizim evimiz biraz yukarıdaydı. Öyle gelirdik.
Peki e, insan ilişkileri, büyükler, gençler, yani okumak için gidiyorsunuz ama bir daha geliyorsunuz. Köye ziyaretçiler geliyor mu? E, köyün diğer köylerle etkileşimi fazla anladığım kadarıyla.
Evet. Vallahi şimdi biz şöyle mesela ben ortaokulda okurken veya askere gideceğim zaman filan böyle köylerde bir örf adetler vardı. Çok güzel. Okulun e, kapanmasına işte belli bir zaman kalıp şey açılmasına pardon. Bizleri evlere çağırırlardı, davet ederlerdi. Mesela köyde kaç kişi var okuyan? on beş kişi veya on kişi. Böyle sıradan bizleri çağırırlardı. Yemek ikram ederlerdi. O zaman işte bizlere harçlık verirlerdi. İşte onlarla böyle yani öyle bir güzellik vardı. Sonra okuyanlara hep saygı duyuyorlardı. Bizler de büyüklerin sözünden hiçbir zaman çıkmıyorduk. Yani bu adam okumuş, okumamış bilmem ne. Biz de hatta büyüklerimizin yolda falan geçerken önünü bile kesip geçmezdik.
Peki bu muhabbetlerde hiç kitap okunur muydu? Veya da işte diyelim ki
Evet, okunurdu. Kitaplar okunurdu. Eski cönkler yazdılar, onlar okurlardı. Bazen o Kerbela'yı anlatan o mersiyeler okunurdu. Orada ağlarlar toplu halde.
kadınlar gelir miydi bu?
Kadın tabii tabii bizde kadın erkek ayrımı hiç zaman o zaman da yoktu zaten. Öyle ağlarlardı böyle onun ama pür dikkat dinlerlerdi. Hiç kimse e, yani böyle bir hani orada kitap okurken burada bir itaatsızlık, terbiyesizlik yapılmıyordu, yapılmazdı. Onu öyle okurlardı. Okuyan belli kişiler vardı. Herkes okuyamıyordu onlar. Sonra okuya okuya bazıları da hemen hemen ezberlemiş gibiydi o şeyleri, kitapları. Ama şimdi kitaplardan şimdi bir adet olsun köyde kalmamıştır bence.
Eskiden fazlaydı ama o kitaplar korunamadı.
Tabii. Korunamadı. Çok yerde işte bazı yerlerde işte belki fareler yedi, belki okumuşlar, yani bu işe ilgi duymayanlar aldı, çöpe attı.
Ben mesela köyde çok araştırdım bazı yerlerde falan da bir tane olsun bir eski buyruk bulamadım.
Vardı ama okunuyordu dedelerin.
Vardır tabii tabii okurlardı. Battal Gazi okurlardı, işte Hazreti Ali'nin cenklerini okurlardı. Böyle e, onlar ama nasıl güzel dinlerlerdi, ne kadar güzel zaman nasıl geçtiğini biz anlamazdık o zaman.
Peki yani yerleşik dedeniz var mı, kendi köyünüzün dedesi?
Bizim köyün belli bir e, Hasan dedemiz vardı. Özuğurlu soyadı. Garip Musalı'ydı kendisi. Onların zaten
Özuğurlu bir meşhur dede varmış, gözlüklü. Hangi?
Hasan, tamam Hasan Özuğurlu işte o.
O işte. Bilgili, şey deyişleri olan değil mi?
Tabii tabii eğitimli, kültürlü, çok da baba yiğit birisi. Boy bos böyle şeydi, dalyan gibi bir adamdı.
Yani çağına göre benim kafamda kaldığı kadar ya çağını aşmış bir insan.
Evet.
Aydın, çok bilinçli bir insan herhalde.
Öyleydi. Ama çocukları yani aynı yolu, aynı erkanı devam ettiremediler. O da artık herhalde işte bu şehirleşmenin verdiği bir sıkıntı. Buraya geldi işte burada mesela işe girdiler. Bazıları mecliste falan çalıştı. Ama onlarda mesela ana vardı. Uğur Ana derdik biz. Uğur Ana derlerdi onlara da. Bunlara Türk Yılmaz ailesi vardı yine Garip Musalı. Bunlara büyük köyde saygı duyulurdu belli şeylerde. Mesela ellerinden geldiği kadar onların intizarını almamaya çalışırlardı. Onlardan e, böyle bir ne bileyim ben beddua almamak için elinden gelen yaparlardı.
Beddua almamak.
Belli bir zamanlarda bunlar işte lokma götürürlerdi. O odaları vardı. Çok güzel bir odaları vardı. Ben çok iyi hatırlıyorum.
O ailenin değil mi?
Tabii.
Özuğurlu ve
O da yıktılar sonradan onları. Hatta o zaman e, hattatlar herhalde çizmişti ki odalarını ben hiç unutmam. O kadar güzel on iki tane on iki imamları temsil eden halı, kilim resimleri vardı, böyle büyük büyük yapmışlardı. Ben daha onları hayal etmişim. Onların kırıkları nereye gitti veya yıkıldıktan sonra ne oldu?
hiç mi bir insaflı insan yoktu ki onları bir kenara koysun?
Hiç hiç öylece öylece o gitti. O, o bilhassa benim inan kafamda yer etmiştir.
Yani belki vardır inşallah ama bilmiyoruz tabii. Bu da yok olan bir kültürel doku.
Tabii tabii insan ne olursa olsun o odanın bence durması lazımdı.
Ne olursa olsun tabii ki.
Mesela o oda Hasan Dede'nin odasıydı. Onlarındı yani, o soyun. Onu bugün inan eline şey yani böyle hattat veya ressam, o zaman hattatları o resmi şimdi bunu çizemezler. Yani ben o kadar kendimi ona kaptırmış, öyle hoşuma giderdi ki böyle püsküllü müsküllü bir resimleri vardı.
Benim dikkatimi hep o çekiyordu. Hep de onu düşünmüşümdür. Bunların kırılan o yıkıldığı zaman bu parçalar veya bu kirecin altında kalan şeyler nereye gitti diye çok düşünmüşümdür.
Evet. Peki şu andaki köyün durumu nasıl? Gidip geliyor musunuz?
Vallahi şu an vallahi ben beş altı senedir gidip gelemiyorum.
Köy nasıl?
İşte o da şöyle yani rahmetli benim küçük kardeşim işte vefat ettikten sonra artık oraya böyle bir gidemiyorum.
Soğukluk geldi. Ha.
Soğukluk geldi demişti, gidemiyorum. O beni çünkü o yolda şey gibi karşılıyordu eskiden. Gidemiyorum ama şimdi köy çok zenginleşti. Eskiden odacılık, kapıcılık e, görevini yapan canlar veya işte dostlarımız şimdi en azından e, hem çocuklarını okuttular hem Dikmen'de olsun, Seyran Bağları'nda olsun veya diğer semtlerde çok güzel e, gayrimenkuller zamanında birbirine, mesela ben bir arsa almışım, seni de yanıma getirdim. O onu, onu falan böyle. Seyran Bağları'nın çoğu veya Dikmen'in belli kesimleri hep aynı yerde. İlker Mahallesi diye bir mesela yer var orada veya o bölgeler hepsi bizim kendi köylülerimizin arsaları, hep yan yana falandır.
Birbirine tutarak dayanışmayla
Öyle şey yaptılar. Hepsinin maddi durumları da çok iyi. Kimsenin şey değil. Bizim köy çok iddialı bir köydür. Her şeyin ilkini yapmaya kalkarlar. İnan ilk defa köye derneğe kuran bizim köylülerdir. Derneğe vakfa çeviren yine bizim köylülerdir. Şeyde, köyde ilk jandarma bizim oralarda açıldı, yani jandarmanın olduğu yer. Esnaf kefalet kooperatiflerine bağlı tarım kredi kooperatifleri vardı. İnan ilk defa bizim orada açıldı. Bütün e, çiftçilere hani tohum yardımı yapıyordu, gübre yardımı yapıyordu falan böyle. Kredi veriyordu. Yani çok güzel bir çalışma vardı. Ama şimdi herkesin artık finans kaynaklarını onu artık kullanmıyorlar. Şimdi de o yerler kapandı. Jandarmayı da zaten devlet kapattı. Ama maddi durumları herkesin çok iyi. En az bir köy, bir evde üç dört tane okumuş adam var. Eğitim seviyemiz bayağı yüksek. Yani hiç ummadığın bir yere birine soruyorsun falan, bilmem benim oğluyum diyorsun. Eski mazisini düşünüyorsun. Babasının durumunu hani bildiğin için ona bakıyorsun. Yeni okumuş o çocuğuna bakıyorsun. Helal olsun sana demekten başka bir şeyimiz gelmiyor.
güzel insanlar duygulanıyor. Evet, bu bölüm için e, yüreğinize sağlık. İlk bölümde köye, memlekete, köklere doğru bir yolculuk yaptık. Aşk olsun.